Çerkeş Vuslat Okulları bundan sonra her çarşamba günü sokak röportajlarına devam edeceğiz. Ve Ethem Akkaya, Ethem amcayı yakaladık. Elinde ilaçlarla yakaladık üstelik. Ethem amca, Çerkeş Devlet Hastanesi'nden memnun musunuz?
Devlet imkanları ölçüsünde vatandaşına elden gelen her iyi hizmeti getirdiği kanaatindeyim. Memnunum ben şahsen.
Pek benim bir yolum düşmüyor ama duyduğumuza göre memnun değiliz. Sağlık, adam hasta gidiyor, bakılmıyor. Anında işini yaptıramıyor. Bu yönden de memnun değiliz yani.
Memnun.
Evet, memnunuz.
Değilim. Şu anda bugün dişi arayan dahi Çankırı'ya gönderiyorlar. Ankara'ya gönderiyor, Karabük'e gönderiyor. Bunun memnuniyeti bunun neresinde?
En ufak bir ufak Çankırı gidiyor.
Yeterli doktor yok.
Yeterli doktor yok.
Doktor eksiğimiz var. Yani diğer çalışanlarla bir şeyimiz yok.
Evet.
Herkes ilgileniyor ama doktorumuz olmadığı için problem yaşıyoruz. Bunun için de Çankırı'ya, Ankara'ya, Karabük'e gidiyoruz.
Memnunuz efendim. Allah yokluğunu göstermesin.
Memnunum, memnunum.
Çerkeş Devlet Hastanesi'nden ben memnunum özel olarak. Neden diyeceksiniz? Bir dediğimizi iki etmek lazım. Başka yerden randevu aldık. Randevumuzu aynı şekilde burada devam ettirdik. İkincisi vatandaşlarımız, hemşirelerimiz, doktorlarımız, arkadaşlarımız hepsi muntazam çalışıyor gibi gördüm.
Çerkeş Hastanesi'nden memnunuz.
Memnunuz yavrum. Ben de çok memnunum.
Çünkü burada biz yerli değiliz. Turist olarak buradayız. Her zaman içinde kapımız oraya açık.
Şu anda memnunum. Şu anda memnunum.
Ben memnun değilim. Çerkeş'ten doktor, iyi bir doktor gelmiyor. Burada iyi bir doktor yok. Bize havale ediyor. Bir Çankırı'ya veya Karabük'e havale ediyor. Bunun için memnun değilim.
Devlet Hastanesi'nin hizmetlerinden memnun musun?
Çok memnunum. Çok.
İşlerimiz iyi, memnunuz, ne olacak?
Memnunuz. Çok memnunuz. Allah zavallı versin devletimize.
Çerkeş Devlet Hastanesi'nin hizmetlerinden memnun değiliz.
Neden memnun değiliz?
Doktorlarımız sıkıntılı.
Çankırı'da olacak.
Doktorlarımız yeterli gelmiyor. Devlet büyüklerimizden Çerkeş Devlet Hastanesi'ne doktor. Genelde çocuklarımız ve bizim yaştaki gruplarımız, yaşlı gruplara bakabileceği düzgün bir doktorumuz yok. Var, var ama yeterli gelmiyor. Onun için hükümetimizden, Çerkeşimizin ileri gelenlerinden Çerkeşimize sahip çıkmalarını istiyoruz. Ben bir taksici olarak, esnaf olarak bunu derim.
Vallahi çok memnunum ben, bilmiyorum. Bir sıkıntı olmadı.
Memnunuz.
Memnunuz efendim, niye memnun olmayalım? Memnunuz. Yalnız uzman doktor kadrosu var. Yani bir dahiliye doktoruna bizi muhtaç etmeleri bir anlamı yok. Yani ufak bir şey için ya Çankırı'ya gidiyorsun ya Ankara'ya gidiyorsun. Yani bunu geliştirmelerinde büyük fayda var. Yani buraya doktor atanacak diyorlar. Gelen doktor 6 ay bir sene duruyor gidiyor. Bunun sonucu ne olacak? Yani doktor atacak diyor, asistan doktor atıyor.
Evet.
Adam bir sonda taktırmak için Çankırı'ya gidiyor ya. Hizmetinden de memnunuz. Ama şu doktor açığını da tamamlarlarsa
çok güzel olacak.
Hem diyorlar ki ne burası D100 karayolunun kenarı, kazada belada şu tomografi yok. Ultrason yok. Yani hastane bak. Dispanser falan değil burası. Hastane dedim nedir? Şimdi acil bir kaza olsa burada tomografi çekecek. Bir batın kanamasını bilemiyorlar. Nedir bu? Bir tomografi, en azından bir tomografi getirmelerinde büyük fayda var.
Memnunum, memnun.
Vallahi şimdi memnun desek de memnun demesek de boş. Yani biz normalde bir hasta olduğumuz zaman ya Karabük'e gidiyoruz ya Çankırı'ya gidiyoruz. Çünkü yeterli teknik donanım yok. Teknik donanım olmadığından dolayı büyük bir hastalığımız olduğu zaman veya da büyük bir iş olduğu zaman ya Çankırı'ya gidiyoruz ya Karabük'e gidiyoruz. Yani hastanenin biraz daha geliştirilmesi lazım.
Biz de aynı muhtarımın dediği gibi yani böyle başımız ağrıdığı zaman küçük hastalıklarda Çerkeş Devlet Hastanesi'ni tercih ediyoruz. Ama böyle ameliyatmış şeymiş hep Ankara olsun, Karabük olsun, Çankırı'ya gidiyoruz. Onun için hani biz de isteriz ki kendi ayağımızda iyi bir hastane olmasını. Bunları söylüyoruz yani.
10 numara baba ya. Daha ne diyeyim?
İyi, şükürler olsun, memnunuz.
Çok memnunuz, çok. Çok iyi.
Tam branş doktorların tamamı yok. Yani olması gerekenin altında bir doktor var. Pratisyen hekimlerle tamamlanıyor. Onun için ben uzmanları tercih ediyorum. Aile hekimim var sadece. O da sağlık merkezinde, sağlık ocağı.
Peki bir siyasi ilçe başkanı olarak Çerkeş'in bu sorununu siz ne gibi bir yardımda bulundunuz veya dile getirdiniz?
2004'ten bu tarafa dile getiriyorum ama tamamlanmıyor. Gelenler de gidiyor. Biz muhafaza etmesini bilmiyoruz zaten.
Memnun değiliz.
Neden memnun olmadığınızı söylerseniz biz de yetkililere ileteceğiz.
İşimizi yaptıramıyoruz. Gittiğimizde yani muhatap olamıyoruz. Karabük'ü veya Çankırı'yı gösteriyorlar.
Hastanemiz çok güzel, değerli, temiz. Doktorlarımız da iyi, hepsi de memnunuz. Acilden memnunuz, diğer doktorlardan memnunuz.
Ben memnunum. Memnunum.
Değil.
Neden değilsiniz?
Doktor yok.
Aynen katılıyorum. En ufak bir şeyde büyük şehirlere sevk yapıyorlar. Ve ücretli kendi vasıtanla gitmek zorunda kalıyorsun.
Koskoca hastane ne hekim var ne doktor var. Dişin ağrıyor, başın ağrıyor, bir yap iğne veriyor. Ondan sonra Çankırı, Ankara nereye gidersin? Koskoca hastanede bir doktor da yok, hekim de yok. Hiçbir şey yok. Ne doğum ebesi var, ne doktoru var, ne uzmanı. İki tane oraya şey koymuşlar, hademe. Tamam dişin ağrıyor, başın ağrıyor, açıyor, tamam bakıyorlar. İğne hap, ondan sonra yallah. Nereye istiyorsun? Çankırı. Nereye istiyorsun? Ankara. Vatandaşın durumu yoksa Çankırı'ya gönderiyorlar. Gittik o gün Çankırı'ya. Hiçbir şey yok. Kırık dedik. Çankırı'ya gittik. Oradan sonra neyle geleceksin gece yarısı?
Araba götür arasını bir tane araba gidiyor.
Adam bankta yatıp da sabahleyin arabayla geliyor.
Araba götür.
Arabası olmayan vatandaş. Yani bu kadar dikkatsizlik de olmaz yani. Koskoca hastanede doktor yok. Hekim yok, uzman yok.
Ya bu ilçeye hizmet yok bir kere, hizmet.
Çerkeş kadar büyük bir ilçe yok. Kötü ortada ne ebe doktoru var. Hemşire şey ebe. Çerkeş'te yok. Kadın doğursa yolda doğuruyor zaten.
İnşallah.
Ya o hiç yoktan iyi. Ne yapalım? Memnunuz ama değiliz ama memnunuz.
Memnun neden değilsiniz?
Randevu alamıyoruz. 6 ayda bir randevu alamıyoruz.
Çerkeş Devlet Hastanesi'nden.
Kızılcahamam'dan, Karabük'ten, Ereğli'den randevu alamıyoruz.
Neden oraya gitme gereğini duyuyorsunuz? Çerkeş'te muayene olmuyorsunuz?
Doktor yok.
Memnunuz.
Değilim. Hiç kimse yok. Hiçbir hastaya bakan yok. Hekimle gidiyorum, diş çekemiyor. Yok. Sıra bekle. Onu al, bunu al. Yol gösteren yok. Yok kardeşim. Oraya iyi bir başhekim gelsin, iyi bir doktor karizması olsun.